Ankara'da düzenlenen 7. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı tamamlandı. Fuara vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. 27 Nisan'a kadar açık kalan fuarı Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da ziyaret etti.
Hem kendi bakanlığımızın uhdesinde olan işler için hem de burada diğer bütün fonksiyonların verimlilik ve inovasyonla ilgili ne yenilikleri var onu görmek için geldik.
Fuardaki standları gezen Bakan Yumaklı, bakanlığın standında Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanı Doktor Bülent Kahraman Çolakoğlu'ndan bilgi aldı.
İklim değişikliği var. En son artık takip ediyorsunuz. Çok ciddi doğa olayları var. Bunlar bize işte jeopolitik hususlar, konjonktürel konular, aklınıza ne gelirse tarımı çok farklı bir sınamanın eşiğine getirmiş durumda. Dolayısıyla bundan kurtulmanın yolu bizim mutlaka ama mutlaka tarımsal teknolojiyi çok hızlı bir şekilde geliştirip adapte etmemizden geçiyor.
Bakan Yumaklı fuara katılanların çoğunluğunun genç olmasını umut verici olarak nitelendirdi.
Onlar bizim umudumuz inşallah. Bu fuara gelip de bunları görüp bunlardan esinlenip ya da bir parçası olmak isteyen genç kardeşlerimiz de olacaktır. Ülkemizin gelişmesine çok önemli katkıları olacaktır illaki. Artık sen.